Doktor Sinan Oğan'ın eşi Gökçen Oğan son günlerde en çok konuşulan isimlerden biri. Sık sık eşi Sinan Oğan'la birlikte seçim mitinglerine katılan Gökçen Oğan yaptığı açıklamalarla dikkatleri üzerine çekti. Sinan Oğan'ın eşi Gökçen Oğan Ankara'da dünyaya geldi. Aslen Ankaralı olan Oğan ilkokul eğitiminin ardından Fatoş Abla Koleji'nde eğitim gördü ve sonrasında Gazi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirdi. Gökçen Oğan üniversite eğitiminin ardından yüksek lisans çalışmalarında bulundu. Şanghay İşbirliği Örgütü ve Bölgesel İşbirliği Girişimleri isimli teziyle yüksek lisansını bitirdi. Eğitim hayatından sonra da Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nde çalışmaya başladı. Orta Asya uzmanı olarak birçok araştırma merkezinin Avrasya danışmanlığını yapan Gökçen Oğan'ın Şanghay İşbirliği Örgütü isimli bir de kitabı var. Gökçen Oğan iki bin on altı yılında da T R T Avaz'da çalışmaya başladı. Bu kanalda çeşitli programlar hazırladı ve sunuculuk yaptı. Pakistan, Afganistan ve Orta Asya merkezli pek çok çalışmaya imza attı. Bu arada Gökçen Hanım, eşi Sinan Oğan'ın ekibinde danışman olarak da yer almakta.